Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kazmacanın birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün videoma konuk alan e, kardeşim arkadaşlar. Kardeşim merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
İsmin ne, önce kendini bir tanıt.
Adım Ayaz.
İsmi Ayaz'mız arkadaşlar kardeşim. Ee, bugün sizlere arkadaşlar kupa kasacağım. Daha yeni bu hesabı açtım. yüz altmış üç kupa, bir iki el oynadım.
Çift hesaplaşma açabilir misin?
Çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Kupa kasacağız. Bir dört beş çift oynatacağız arkadaşlar. Laf uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, bu arada kardeşimi davet ettim. Kabul et isteği.
Çift.
Arkadaşlar çift hesaplaşmayı açtım. Bu arada arkadaşlar e, kanalımızın elli aboneye ulaşmasına çok az kaldı. Ailemiz giderek büyüyor. elli aboneye ulaşmak ilk hedefim arkadaşlar. Ondan sonra bin abone. Yani böyle hedefim giderek artacak. Bence lafı uzatmadan oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Hazır. Hazır ver. Başlıyoruz arkadaşlar. Doğru düzgün oynayalım arkadaşım.
Tamam.
Arkadaşlar doğru düzgün oynayacağım. Onların var ya içinden geçeceğim. Bir dakika. Carol geliyor arkadaşlar. Bir dakika, onu bana bırak. Sakin olun. Bir dakika. Şaka yapmadan geliyor. Arkadaşlar bu kupa kasmaca serimiz beş bölümden oluşacak arkadaşlar.
El Primo.
Şu an geliyor.
Mundo cruel.
Bir şey olmaz. Başka bir karakter seç.
For pain and for glory.
Arkadaşlar ilk maç yenildik.
Ama seçiyorum.
Bir şey olmadı. Umudumuzu kesmeyeceğiz.
Let's go.
İkinci maça geçiyoruz arkadaşlar. Umudumuzu kesmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Hazır ver.
Hazırım.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Showtime.
Arkadaşlar bu şans ne ya? Videoya geçmeden önce biraz oynayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşmada var ya, onların içinden geçtim. Yerle bir ettim onları. İki, bir, geldim.
El primo is here. El primo! Adiós, amigo.
Ölüyoruz ya.
El primo is here.
Bir dakika arkadaşlar, kardeşim mega kutu açıyormuş. Büyük kutuymuş mu pardon. Evet, ne açıyoruz? Ne çıkıyor?
Ben açıyorum.
Bakalım. Altın verdi.
otuz sekiz yazdı. Çıkmadı ya.
sekiz yazdı. Yok, çıkmadı. Neyse arkadaşlar, oyunumuza devam edelim. Son üç maç kaldı galiba. iki maç attık. üç maç. Aslında bu maç içimden bir his diyor ki kazanacağız. Hazır vermiş misin?
Evet.
Başlıyoruz arkadaşlar. Umudumuzu kesmeyeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz.
For pain and for glory!
Arkadaşlar içimden bir ses bu maç alacağımızı düşünüyorum.
Face of Fury!
Adamlar sen de mi? Nasıl aldık ya?
İki.
Eksi iki yedik.
İki.
El Primo!
Neyse. Hazır ver. Hazır ver.
¡Vámonos!
Bundan sonra bundan sonra gelmezse
¡Vámonos!
başlıyorum. Arkadaşlar burada yorumlara e, I D'nizi yazıp e, beraber oynayabilirsiniz. Oynayacağız. Adamlar solda. Solda.
Face of Fury!
Canım bir. On. Geliyorum geliyorum.
Canı bir. İçimden bir ses
¡Soy el mejor!
Artı koydum. yüz kırk dokuz oldu, bir kaldı. Neyse arkadaşlar, ee, bir defa da elmas kapmaca oynayalım. Ondan sonra bir el daha çift hesaplaşma oynarız. Ondan sonra videoyu sona erdiririm. Hazır ver.
I do not come in peace.
Başlıyoruz arkadaşlar. Elmas kapmaca oynarken ee, şey,
For pain and for glory!
çok seviyorum bu oyunu. Neyse. Tamam.
¡Soy el mejor!
Arkadaşlar bu bilmiyorum neden Kuzen'in bizi ezip geçmesi lazım.
¡El primo!
Bak sen. Üç defa ölüyorum, üç defa ölüyorum.
¡El primo!
O üç defada da kuzen beni eziyor.
¡El primo!
Arkadaşlar güzel. Tamam, tamam.
¡El primo!
Kaçıyor, kaçıyor, devam, devam.
For pain and for glory!
Kuzen geliyor.
Sin dolor, no hay gloria. For glory!
Ya ben nasıl
For pain and for glory!
Neyse arkadaşlar.
Showtime.
Aldık yüz yetmiş dört kupa arkadaşlar. Son bir defa çift hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar bu çift hesaplaşmada kazanmaya çalışalım.
Abi oyun. Ben Crow'u seçeyim.
Hazır ver. Crop seç.
Don't mess with my crew. Don't mess with my crew.
Hazır vermiş arkadaşlar. Lafı uzatmadan ee, diğer bir oyuna geçiyorum. Hazır ver. Hazırsın, başlıyoruz.
Crow ile şu an neresi?
Arkadaşlar abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Her türlü korurum seni. Çünkü benim elimde Crow var.
Face of Fury.
Adamlar orada gördüm onları gel. Dur canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok. Etrafım sarılmış.
Sen?
Allah Tara geldi. Neyse arkadaşlar kaderimde bu kadar. Neyse arkadaşlar videoyu sonlandırmak zorundayım. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.